Kamerun basını duyurdu, Aboubakar'dan Beşiktaş'a transfer hamlesi. Yeni sezonda şampiyon olacak bir takım kurmak isteyen Beşiktaş, transferde hareketli günler yaşıyor. Teknik direktör Şenol Güneş, takımdan ayrılan isimler sonrası hücum hattına takviye yapılmasını istemişti. Listesinde birçok isim bulunan Kartal'da sürpriz bir gelişme yaşandı. Beşiktaş'ın yıldız golcüsü Vincent Aboubakar'ın, flash bir yıldızın alınması için siyah beyazlılara baskı yaptığı iddia edildi. Konuyla ilgili gelişmeyi ise Kamerun basını duyurdu. İşte ayrıntılar. Aspor.com.tr editörü Kubilay Açıkgün'ün Aktucameron'dan derlediği habere göre Aboubakar, vatandaşı Karl Toko Ekambi'yi Beşiktaş'a önermişti. Aboubakar'ın, Ekambi'nin transfer edilmesi için baskısını artırdığı yazıldı. Bu gelişme sonrası 30 yaşındaki Ekambi'nin, siyah beyazlılara imza atma şansının yükseldiği ifade edildi. Bonservisi Lyon'da bulunan Karl Toko Ekambi, sezon ortasında Rennes'e kiralık olarak gitmişti. Haziran ayı itibariyle Lyon'a geri dönen Ekambi, Fransız ekibinde düşünülmüyor. Ekambi, Lyon'da kalması halinde taraftarların baskısı altında kalacağının farkında. Bu yüzden de yıldız oyuncunun yaz transfer döneminde gelen teklifleri değerlendirmesi bekleniyor. Toko Ekambi bu sezon Fransa'da 38 karşılaşmada boy gösterdi. Başarılı futbolcu bu karşılaşmalarda 9 gol ve 4 asistle oynadı.